Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda koca ayı yok. Koca ayı beni dayımın yanına bıraktı. Ve bu videoda dayımla birlikte dayımın hamsterının evini tamir edeceğiz. Hadi dayı aşağı in de gidip tamir edelim. Zavallı hamster kötü evde, bozuk evde yaşamasın. Tamam Maşa, geliyorum. Hadi gidelim. İşte geldik. Evet arkadaşlar, hamster normalde burada yaşamıyordu ama sonradan burada yaşamayı tercih etti. Normalde üst katlarda yaşıyordu ama kendisi buraya atlamayı tercih ettiği için burada yaşamaya başladı. Ve gördüğünüz gibi biz buraya normalde talaş koyuyorduk. Talaş da böyle marangozlarda satılan aynı bunlar gibi tozlar ama tahtadan. Onun yerine hamster kendisi bu kutuyu parçalayıp kutunun parçalarını minik minik doğrayarak kendine örtü yapmayı tercih etti. Ve şimdi size gösteriyoruz. Kendisine nasıl bir yer yapmış. Bu karton kutu daha yumuşak olduğu için talaşa kıyasla bunu tercih etmiş olabilir. Şimdi bakın birazcık korktu gibi oldu. Onun için hemen evini tamir edip, yani bu gördüğünüz merdiveni evine yapıştırıp hemen geri evini yerine koyalım. Çünkü böyle tedirgin olacak, korkacak. Güvende hissetmeyecek kendini. Yıllardır kullandığım evim nereye gitti bir anda diyecek. Bu kopmuş merdiveni yapıştırmanın tek yolu da, aslında tek yolu değil, birkaç farklı yöntemle de yapıştırabiliriz ama hamster dişleriyle kemirerek koparabileceği için silikon tabancasıyla yapıştıracağız ki sağlam olsun. Şimdi silikon tabancasını çalıştıralım. Evet arkadaşlar, hamster geri geldi. Evini anlaşılan çok seviyormuş, kurtarmaya geldi. Kendi çabalarıyla geri evini kendi mekanına götürmeye çalışacak galiba. Bir üst kata koyalım bakalım ne yapacak. Kaçma! Bir kere çatıya koyalım. Belki de bu çatıya hiç çıkmamıştır. Benim sayemde şimdi çıkmış oldu hayatında ilk defa. İkinci katı da birazcık gezsin. Çünkü hep en alt katta takılıyor. Yüksekten korkuyor olmalı. Gel. Merdiven olsaydı buradan bırakırdım ama merdivene bastığı an kayıp düşecek. Onun için bu merdiveni yapıştırmamız şart. Merdiven yoksa da burası çok kaygan olduğu için kayıp düşer. Bakın oradan inebilecek mi sizce? Bakın arka ayaklarıyla tutunarak inmeye çalışıyor. Böyle de zorlanıyor. Şimdi merdiveni yapıştırırsak tertemiz. Kolayca inip çıkar. Dolabın altına gitme. Dolabın altına giderse arkadaşlar işimiz biter. Bir daha göremeyiz hamster'ı. Tamam, geri çıktı. Fazla uzaklaşma. Eve gel. Evet arkadaşlar, silikonumuz hazır. Gördüğünüz gibi birazcık fışkırmış ucundan. Bu fışkırmış.
Evet arkadaşlar, şimdi hamster evi olmadan çok kötü hissediyor. Gördüğünüz gibi kaçacak yer arıyor. Güvensiz hissediyor. Çünkü büyük hayvanlar, kediler falan hamsterlara saldırabiliyorlar. Kendisine güvenli bir yer arıyor. Ama hiç merak etmesin. Çünkü evi kurudu. Artık evini yerine yerleştirebiliriz. Ve tamam. Böyle de çok dağınık duruyor ama hamsterın kendisi böyle seviyor arkadaşlar. Onun için yapacak bir şey yok. Böyle iyice oturtalım. Tamam. Evine gidebilirsin artık. Gel. Bakın şimdi. Hey. Kocaman kutuyu kaldırdı arkadaşlar. Ve mutlu son.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.